Sorumuz aşağıda bir bilye bırakılarak en alttaki hazneye düşmesini sağlayan düzenek gösterilmiştir ve e, her satırda bulunan bir tanesini çarparak aşağıya doğru iniyor. E, toplayabileceği puan en az kaçtır diyor. Toplana toplana gidiyor. Şimdi ilk top çarptı da bir kere eksi üçe mecburen çarpacak. Buradan eksi üçten e, eksi beşe mi gitmemiz daha mantıklı, eksi ikiye mi? Eksi iki daha büyük. Sonrasında eksi beşe gidelim. E, daha sonrasında eksi beşten eksi dört var. Eksi iki çıkıyor karşımıza. Eksi dörde gidersek daha küçük. Daha sonra eksi altı var. Eksi beş var. Eksi altıya gidelim. E, daha sonra eksi iki ve eksi altı geliyor karşımıza. Eksi altıya gideriz. E, daha sonra eksi dokuz ve eksi bir geliyor. Hangisine gideriz? Eksi dokuza gideriz. Bunların her birini topladığımızda ne olacak? E, eksi çıkacak. Toplayalım. üç, beş daha sekiz, dört daha on iki, altı daha on sekiz, altı daha yirmi dört, dokuz daha ne yapar? otuz üç yapar. Buradan doğru yanıtımız ne olacak? D seçeneği eksi otuz üç olacak.